Alo, gel. Geçen bölüm oyunu bitirdik. Şimdi müze yapmanın zamanı geldi. Haydi geçelim ama öncelikle aşağıdan beğeni, yorum ve abonelik ile hem beni destekler hem sevindirirsiniz. Atacağınız her beğeni, yorum, abonelik benim için büyük motivasyon kaynağı ve devam etme isteği sağlıyor. Haydi iyi seyirler. Bu bölüm için aklımda müzeye ufaktan başlamak var. Şimdi bizim şurada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Neredeydi o şey ya? Aa, bir dakika. Bir tane biz kazma bırakmıştık. Heh, bu. Kırılmazlık 3. Bunu ver bana. Buradan bunu birleştirdiğimizde kırılmazlık. Aa, kırılmazlık 4 diye bir kazma yok. Allah Allah. Verimlilik 4, servet 3. Şöyle yapacağız o zaman. Buna bastım. Geldim buna. Tabi lapis. Nasıl ya? Var 16 tane lapis var ya. Peki. 12 tane verdi. O da yeter. Denesek ne olur? Bismillah. Verimlilik 4 bak çok güzel, hadi güzel bir şey var. Aa, verimlilik 5. Servet en fazla kaçtı? Heh, baktım şimdi diyor ki servet için 3 en fazlaymış. Verimlilik de 5, 2, 4, 4, 5. Kırmızı 3, servet 3. 10 numara abi. Çok iyi. Ops, örs gitti. Şu an alabileceğimiz en iyi örsü aldık diyebilirim. Örs dedim mi? Çek, kazma. Kazmayı aldık. Şu balta ve yayı müzeye koyacağız. Kazma bende kalacak çünkü onu kullanmadım. Keza o bizim giydiğimiz zırh da aynı şekilde. Şimdi müzeyi tam buradan ya. Buradan abi başlatalım. Bak buradan 1, 2, 3 blokta çıktık.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Bana bir kürek lazım. Şuradan mesela yine şu şekilde uzatırız önü. Değil mi? Aynen. Biraz daha uzatabiliriz şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3'ten sonra girelim abi. Az daha uzatmak lazım ya. Bir 3 blokçuk daha. Yani fena değil gibi ya burası giriş için. Birazcık bir taş ısıtalım, yetmeyecek ama dursun şimdilik. Buradan da birazcık alalım. Birazcık daha bunlardan meşeden takılacağız da. Meşeden sıkıldım gerçi ya. Şu ağacı indirelim bakalım. Birazcık ladin takılalım. Burası tamam. Şu ağaçlar niye büyümedi acaba ya? Çok acayip.
Ne oldu lan? Aman. Allah Allah, baga bak. Olaya bak. Ne alaka? Heh. <laughs> Değişken. Burası böyle ama tamam, burası böyle bir tepe. Girişi burası böyle bunun. Tamam. Geldik böyle. Bak ben neyi almayı unutmuşum. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi. Şimdi duvarları neyden yapsak? Peki ben bunu soysam. Peki. Fena değil.
A few moments later.
Fena değil gibi ya. Değil mi? Buradan da 2'ye 2 bir kapı. Buradan da 2'ye 2 bir kapı. O da 2'ye 3. Ayarlar sonu. Ayrı ayrı ufak odalara çalışmaya başlarız. Güzel. Şuraya glowstone tuzak kapısı alacağım. Çok güzel. Tam aklımdaki gibi oldu. Şimdi buradan kapı açacağız ama 1, 2, 3, 4. 4'e 3. Şuradan kıstık 2. Böyle bir kapı. Bence ideal. Aynı kapıyı yine buradan 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Yine bu ikisine veda ettik ve burayı açtık. Şimdi buralardan biri End için olacak. End Fethi'nin odasını yapacağız. Birini de diğerinde ilk, aynen öyle, ilk aletler. Biri ilk aletler, biri end olacak. Burayı mesela bir end için yapalım. Açalım burayı. Mağara için sol taraf, aman ne mağarası? Müze için sol tarafı açtık ama bu bizim sol tarafta bir açıklık vardı ya, bizim ilk köylünün saklandığı, oraya denk geldi. O yüzden bunu bir makyaj yapacağız kapatmak için. Hop, bitti. Bu şekilde. Bu kadar bir oda yeterli bence şimdilik. Burayı da kapatalım. Böyle bir odamız var elimizde. Büyük bile hatta. Şimdilik bu şekildeyiz ama bizim bir end'e gitmemiz lazım maalesef. Bir sürü topladım bunlardan. Baltamla yayımı bıraktım. Çok yer kapladığı için. Taş kesiciyi. Heh, çok güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Heh, mesela şunu aldım. Fena değil, bakalım. Şöyle yapacağız.
Mesela bunlardan da şöyle yapsak. Şöyle yapacağız. Şuradan çevir mesela. Bana sandık yap bunu. Bunlardan da iki tane. Hani şalkır varmış gibi burada. Bir seni buraya. Bir seni de buraya. Tamam. Ondan sonra şunu aldım, buraya koydum. Buraya zırhı koyacağız. Buraya baltayı. Buraya yayımızı, kalkanı kırdım. O yüzden koyamıyorum. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Bunlara. Ben bunu, hatta şunu da buraya. Bunu da buraya. Çok güzel. Tamam mı? Ondan sonra lan! Tamam, bunları da böyle bağladık. Sonrasında bir tane, bir tane, bir tane bundan, bir tane meyvesinden koyduk. Bir tane ejderha nefesi koyduk. Buraya da göz koyacağız. Ayo, buraya elitre koyacağız. Buraya bir tane bundan. Oraya bir end gözü yapacağız şu inçten. Tamam. Burası bu şekilde bitti. Mis gibi. Buraya bunu, buraya da bunu, bunun üstüne bunları koyuyoruz. Aynen böyle. 10 numara 5 yıldız abi Thanos. Vallahi mis gibi. Hatta <laughs> mis gibi abi burası. Tamam. En odasını yaptık. Şimdi ilkleri yapacağız. Şimdi şunu bir çevirsek mesela. Diyelim ki bunu böyle kullandık. Çevir bunu, hatta komple çevir bunu. Tamam mı? Peki çeşitlilik olsun diye ben bunun üstünü böyle yapmak istersem nasıl duracak? Benim hoşuma gitti bu ya. Vallahi benim hoşuma gitti. Peki bunları da böyle yaptık. Sonrasında devam kolon döşemeye 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2. Şu olmuyor ise şöyle yapacağız. 1 2 3 1 2 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4. Değil mi bu? 1 2 3 4 bunun arasında, 1 2 3 4 bunun arasında, 1 2 bunun arasında. Tamam. Burası çoklar oldu. <laughs> Aman dur bakalım. Şimdi aşağıya derin kare yapacağız.
Hiç hoşuma gitmedi küçük olduğu için ama şu anlık kalsın ya böyle. Şu anlık böyle kalsın. Sonra bakacağız buna. Bir dakika, bunu buna değil ama bunu buralara yedirebilirim mesela. Şu an çok ahım şahım görmediğim farkındayım ama sürece güvenin mi diyeyim, ne diyeyim. Peki diyecek bir şey yok gerçi ama. Fena değil bence ya. İleri var. Buraya bir iki lamba sallarız. İdare eder gibi. Şunu açalım böyle. Fena değil ama bir şey diyeyim mi? Hoşuma gitti alıştıkça. Orta çağ hanı tarzı bir şey olmuş gibi. Ah bak niye unuttum işte ya Nur. Allah'ım kafayı yiyeceğim ha. Tamam, ilk zırhı koyduk buraya. Gidip şu eksik olanı da alayım. Mesela buraya bunları üstüne de hop aman. Allah Allah, olaya bak. Tamam. Buraya da bunlara ve bam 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 diye koysak. Böyle mi iyi durdu yoksa böyle mi iyi durdu? Yani bununla ilerleyelim bakalım. İlk üretilen eşya. İlk kırılan blok. Tahta, taş, demir ve ilk enchantlı'yı ne yaptık lan biz? Onu almadım galiba. Bakayım ona, tamam. Ha, bunun yüzünden takamıyoruz buna. Peki. Aa, sıkıntı. Nasıl yapacağız onu? Bu da güzel oldu be. Vallahi. İlk kırılan blok, ilk tahta alet, ilk taş alet, ilk demir alet, ilk elmas alet. Buraya ilk öldürdüğümüz mob, ilk öldürdüğümüz düşman mob mu, ne denir lan bunlara? Buraya ilk öldürdüğümüz, ha tabii mantıklı, ilk öldürdüğümüz pasif mob, burada ilk öldürdüğümüz agresif mob deriz tabii. Buraya da bir yere ilk elması koyarız. Aynen, birine ilk enchantlı aleti, birine de hatta yerlerini belirleyelim madem öyle. İlk öldürülen pasif mob, ilk öldürülen agresif mob, ilk elmas, ilk büyülü eşya. İlk pasif bu, ilk aman çok agresif oldu. İlk agresif bu, ilk el İlk elmas ve ilk büyülü eşya. Baham. Bu kısım da bitti abi. Çok güzel. Vallahi güzel oldu ha. Buradan geldin. Girdin. Solda End Fatih odası burada hemen. Ejderha nefesi, Elytra. Chorus meyvesi burada. Ejder'in kafası. Burada fethederken giydiğimiz zırh, silahlar, ok ve baltamız. Bunları onardık. Burada ejder yumurtası. Bunlar tamamen süs niyetine şalkıran olurmuş gibi. Endi çıkanına böyle koyduk. Gözü de koyduk. Vallahi mis gibi oldu burası. Çıktık geldik buraya. Burada ilkler müzesi. Müzesi mi dersin, odası mı dersin, kısmı mı dersin, sana kalmış. Şu zemini <laughs> rahatsız etmeye başladı iyiden iyiye ama idare edilir böyle ya. Hatta hop aman ha. Bence 10 numara 5 yıldız. Aşağıda siz de fikrinizi belirtin. Bakalım aynı fikirde miyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alanımız en son bu şekilde. Burayı doldururken göstermekle hem uğraşmak istemiyorum hem de sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden arkamızı bir dönelim. Tek tabelamızı alalım elimize ve buna diyelim ki buradayken abone ol, beğen, yorum yap. Bitti diyelim. Ve döndük. Burası bitti. Burayı birazcık daha büyük yapmışım bu kısımdan. O yüzden burayı da birazcık büyük oldu. Buralarda büyük oldu. Buraya kapı açmam. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Böyle. Evet. Bu ilkler kısmı bu arkaya sarkıyor. O yüzden ne yapacağız? Mantıklı bir insan gibi. Buraya kısmak yerine, daha mantıklı ve ölçülü hale getirmek yerine gideceğiz buraya. Arka planına huş kullanacağız. O şekilde idare edeceğiz. Yani bunun <laughs> başka bir yolu yok. Şu boşluk içinde buraya şey yapacağım. Bizim defterler var ya. İkisini de buraya alacağım. Normalde buraya birini, buraya birini alıyordum, alırım diyordum. Ama şu an şartlar <laughs> farklı oldu. Buraya çirkin görünmesin diye bir şekilde belki hatta böyle resmi koyarım ya. Aynen, hiç gerek yok. Buraya 2x2'lik, şöyle 2x3'lük bir resmi koyarım. Buraya yine kitapları koyarım. Aynen öyle. Bunu da kırıyorum yaptığınızı varsayarak. Şimdi buraya şey yapacağız. Ağaç müzesi. Şunu bir arkama yerleştireyim. Şu, hop aman ha, şöyle olması lazım. Heh, şimdi olmuş olması lazım. Aynen öyle. Burası da kazıldı kendi kendine. Ben kesinlikle kazmadım. Burada da bu sorunumuz olduğu için bu duvar sorunu şöyle bir şey düşündüm. Bu sıraya kütükleri böyle dizeceğiz. Buradan aşağı tahtalarını.
Bu duvara da soyulmuş hallerine. Tamam mı? Ondan sonra kimi yerine tuzak kapısı, buraya bot falan bir sürü bir şey. Hatta şöyle yapalım. İlk üstümüzdekiyle başlayalım. Meşeyle başlayalım. Hatta meşeyi buraya dizdik. Aman. Sonra tekrardan buraya dizdik. Ama bunu soyduk çırılçıplak. Heh. Sonra burada bir zekalık yapacağız. Buraya böyle yarım blok ama bunu sorarlarsa bu tam blok. Sonra bunun burasına yarım bloğu nasıl gösterebiliriz ki? Şöyle yapsak tabi. Yarım bloğu böyle yaptık. Yok, buna gerek yok. Daha sonrasında bir kapı, bir tuzak kapısı, bir tabela, bir basınç plakası yaptık. Bunları da yerleştirelim. Bunu buraya meşe. Buralar basit demeyelim de. Böyle yapalım yine. Bunu da buraya tuzak, hatta şu şekilde yapalım. Bunun yarısını var buraya. Böyle gösterelim. Bunu bu şekilde, tamam mı? Ondan sonra bunun basınç plakası vardı. Bunu bunun önüne. O zaman şöyle yapacağız bak şimdi. Bunu da böyle. Ne kaldı? Sahtekarlık yapmayalım ya. Şunu değişelim. Buton kaldı, bot kaldı değil mi? Meşe dedim. Ha, çitler var evet. Bunu nereye koyacağız? Bunu da böyle ittirebiliyor muyum? Hadi ya, engelliyor mu bu bunu? Peki. İyi tamam, böyle kalsın bu. Yarım bloğu da böyle. Düğmeyi de böyle. Peki. Ama yok, düğme hiç gözükmüyor burada. O yüzden düğmeyi de bunun üstüne. Çit ve çit kapısı var. Bunu şöyle yapalım. Başka ne kaldı? Bir de şunun askı tabelası kaldı. Ona şey yapmamız, zincir lazım. Şimdi koyu meşe kütüğü. Bunu da soyduk bu şekilde. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buraya bundanım var. Bu gitti. Buraya bundanım var. Koyu meşe odunu dedik buna. Bir tane bot. İnşallah yanına sığar. Hadi bismillah. Sıkıntı bak. Şöyle bir alternatif yapacağız buna. Bence iyi oldu ya, tamam. Şu tavanlar içinde zemini aynı yapmayı düşünüyorum. Onu boş ver, o önemli değil.
Ha tabii bir de bizim merdivenimiz var. Neredeydi o? Burada. Onu da tam buraya. Hoşuma gitti şimdiden ha. Peki. Dur bakalım sırada ne var? Sırada huş var. Aynısından buraya. Buraya da diyelim ki huş odunu bitti. Tamam. Sonrasında böyle. Ikea şey gibi oldu ha, böyle hoşuma gitti. Ikea'da da böyle kısım kısım yapıyor ya duvara. Burada bir merdivenimiz varmış. Şunu koyalım. Ha, çitimiz var üstümüzde bak. Huş çitimiz bam koydum. Huş bir yarım blok çok hoştur. İyi, çok. Neyse tamam, kötü espriyi duymazdan gelelim. Geldik bunu bir basınç plakası ve düğmemiz eksik. Basınç plakası ve düğme. Hah. Ay be. Hoşuma gitti ha. Ha, dur bakalım. Şimdi sıra Ladin'de. Hop, bunu fazla kazdık da sıkıntı yok. Bir tane tahta fazla gidecek. Canımız sağ olsun. Şimdi öncelikle bunu yerleştirelim. Neyimiz var? Tuzak kapımız. Tuzak kapımız buraya. Ladin basamak. Bunu da buraya. Başka ladin bir şeyimiz yok. O zaman crafting'e geçelim. Tamam mı? Bunu da koyduk. Ops. Sıkıntı yok. Ondan sonra 11. Buraya bir tabela. Ladin odunu dedik. Tamam mı? Bir de bot çakalım buna. Neyimiz kaldı? Burası tamamlandı. Buradan çitlerimiz eksik. Var mı çitimiz üstümüzde burada? Buraya bu. Buraya da bundan başka çitleri koyduk. Bir merdiveni kaldı değil mi? Aynen. Tak, bunu da buraya koy. Ladin de bitti. Aynen öyle. Ladin'le de vedalaşalım. Bambuya gelsin sıra. Aslında buraya akasya istiyorum. Buraya sakura, buraya bambu. Uy. Sesi ne güzelmiş ha, baksanıza. Vallahi bitti zannettim, korktum ha. Bambu odunu denmez de odun dedik hepsinden, buna da odun diyelim. Zaten yabancı yok biz hepsiyiz ha. Bambu odunu. Bambu odunun bir de teknesi. Sonrasında bunun bir tuzak kapısı. Böyle butonu. Sonra bir yarım blok. Bir yarım blok pat buraya. Sonra ne veriyoruz? Bu kısım tamam. Buraya geldik. Buradan buna bir çit yapacağız. Böyle bir çit kapısı. Aa, bu iki tane yapmışım. Altına bir merdiven.
Neyse şaşardım zaten. Şunlar. Aa bu. Aa, ne lan bu? Bambu mozaik. Bak bu değişik. Aa, diğerlerinde yok böyle bir şey de. Peki bunları da çözdürelim o zaman. Buraya bunu. Bu mozaik bambuyu da nasıl yapalım? Birini aşağı birini yukarı yapalım o zaman. Bu da tamam. Buna da veda edebiliriz. Buraya sakura demiştik. Sakura inşallah yeter bakalım. Bu da tamam. Buraya tabelasını koyduk. Kiraz slash sakura odunu. Bir de botunu yaptık bunun. Ne kadar çirkin bir bot Allah'ım. Bakalım nasıl. Çok çirkin be abi. Bunu da koyduk. Tamam. Bunun tuzak kapısını da koyduk. Bunu da koyduk. Basınç plakası. Bunu da aç. Döşe, zınk. Bitti bu da. Ya, akasya bulmamız kaldı. Akasya'da bir akasya bulup gelelim en iyisi. Üç tahtaları da döşedik. Tamam. Bir tane de buna bundan. Tamam. Böyle bir yarım blok. Dedim ki kardeş sen bit. Tamam. Buraya akasya odunu. Buraya botunu da koyduk. Bu kısım tamamlandı. Geldik buraya. Ne eksiğimiz kaldı bunda? Kalmadı değil mi? Çok güzel. Oh oğlum güzel oldu lan, renkli renkli falan. Bu dünyanın tahtaları bitti. Şimdi Nether'dan toplayacağız. Bakacağız nedir ne değildir. Ay, iğrenç. Neyse tamam. Geldik Nether'dan odunlarımızı koyduk. Ama şöyle bir şey fark ettim. Bu Nether odunlarında... Aa sese bak lan. Ne kadar acayip. Allah Allah. Sizin de şimdi gördüğünüz gibi bot yok. Ve daha ilgincini fark ettim. Bunu büyük ihtimalle fark ettiniz. İki tane odun türünü atlamışız. Biri mangrove, biri de orman. O ikisi için de burayı kazdım. Bunlar zaten klasik olduğu için göstermeye gerek duymuyorum. Bunları da hemen bulup geleceğim. Haydi görüşürüz. Hop geldim. Hemen başlayalım bunları kazıp. Basamakta böyle gelelim. Buna da mangrove odunu taktık böyle. Tam buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Şunu tabii açtık. Tada, bitti. Tabii orman kaldı.
Çok güzel. Buna bundan, buna bundan, buna bundan. Geldik. Neyimiz kaldı? Bunları at. Sonra buna bundan. Pıt koyduk. Buraya bir bot. Orman ağacı odunu. Bam! Ve bu kısım bitti abi. Tabii şey kaldı şimdi. Bunun asma tabelalar kaldı. Onları da halledeceğiz. Ve bizim tahta müzesi bitmiştir abi. Tamam. Çok güzel oldu be abi. Bak şimdi. Azıcık dar oldu ama idare edeceğiz. Vallahi 10 numara 5 yıldız ha. Hehehe. Şunlar birazcık bundan dolayı görünmüyor ama 10 numara ışık koyamadım bunlardan dolayı. Onun yerine bu lava ışık kaynağı olarak koydum buraya. 10 numara 5 yıldız oldu ha. Vallahi billahi. Çok güzel. Şimdi zırh kaldı. Onu da şöyle yapalım. Ve burası da böyle bitti. Bu delinin nasıl olduğunu sormayın. Açıkçası bütün ilhamımı kaybettim ve eldeki malzemelerle bir şey yapmaya çalıştım burası için. Çirkin olduğunun farkındayım ama bununla idare edeceğiz şimdilik. Bunlar şimdi bu şekilde bitti. Bunları giydirmemiz kaldı. Buraya zincir gelecek. Buraya netherite. O zaman bunları aldık buradan. Burayla da işimiz netherite geldiği zaman bitiyor. Tamam, şunu taşıyayım ya. Daha iyi oldu şimdi. Ve müzemiz bitti. Şimdilik tabii bu şekilde. Geldik hemen. Tabii bu böyle kalmayacak. Buradan devam edeceğiz gittiği kadar. Çeşitli çeşitli şeyler ekleyeceğiz. Abi bir dakika benimki... Aa, ne ara? Ha tabii şeye verdik. Zırha verdik. Doğru, askıya verdik. Siz de aşağıdan fikrinizi belirtin. Ne yapabiliriz müzeye, ne ekleyebiliriz diye. Onları da ekleyelim. Tabii bunun 2'ye 3 yok ki. Bu ya. Bununla idare ederiz. Bu şimdilik burada dursun. Buradan kitabı aldık. Gün 257. Dağı oyup müzemi açtım. İçinde End Fatihi, ilkler, ağaç türleri ve üretimleri, zırh bölümünü ayarlayarak ilk adımları attım. İlerleyen vakitlerde devamı eklenecek. Bitti. İkinci sezon 7.
Bölüm. Geldik. Enes Göktaş, Enes B, Veysel, bizim Veysel, Astroman TV, Salamas 6934 ve Türk yorum atmış geçen videodan. Yorum atanlardan seçtiğim bunlar. Teşekkür ettim ekstradan. Bunu da yazdık, bunu da yazdık. Bir de isim önerisi vardı. Bizim Piglin'in de adı. Buraya yapıştıralım. Apo. Hadi bir de Junior benden. Apo Junior oldu. Daha da yapacak bir şey kalmadı. Tamamdır şimdilik. Neydi bunlar ya? Ah, LA'lere isim önerisi bekliyorum. Aşağıdan beğeni, abone, yorumlayan beni desteklerim sevindirirsiniz. Haydi hoşça kalın. Bay bay.